Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir video çekeceğiz. Bu videoyu YouTube'a atacağım. Kısa bir video olmasına rağmen ben size demiştim PES 2012 nasıl yüklenir. Onu şimdi size göstereceğim. 5 like'tan fazla mı ne gelmiş, 6 like mı ne gelmişti. O yüzden şimdi size nasıl yüklendiğini göstereceğim. İlk önce buradan Mobogenie'ye Google Chrome'dan yükleyebilirsiniz. Şimdi Mobogenie'ye giriyoruz. Oyunlar yerine geliyoruz ve en iyiye basıyoruz. Koleksiyonlar falan. Dur arkadaşlar, bekleyin. Sonra koleksiyonlara gelin. Yok, kategoriler işte. Ana menüye geldik ilk önce. Bağlantı yok mu? Nasıl yok ya? Ne kadar yalancı bunlar ya. Yani ondan sonra oyunlar yerine giriyoruz ve kategorilere giriyoruz. Ondan sonra kategorilerden bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar buradan WWE 2K16'yı da 2K15'te yükleyebilirsiniz. Tam burada indirme yeri. Ondan sonra arkadaşlar altı tam böyle WWE 2K'yı gördüğünüz zaman altta bir şey görünecek. Pro Evolution Soccer 2012 Full Game. Ona tıklayarak oyunu yükleyebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Güzel videolarda görüşmek üzere.